Knowledge Club DevOps ekip lideri Sayın Erdeniz Ünvan'ın Erdeniz hocamızı davet ediyoruz. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buradan da görebilirsiniz. Buradan da devam edelim.
Herkese merhabalar. Sesim gayet güzel geliyor galiba. Öncelikle başlamadan önce Murat Bey'in de bahsettiği gibi baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım burada. Ben bir öğretmenim. Ee, network otomasyonu ve yapay zeka eğitimleri veriyorum. Aynı zamanda bir yazılımcıyım. Bu alanlarda uygulama geliştiriyorum. Biz yıllardır böyle sahneye çıkıyoruz. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında fizikseldik. iki bin yirmi iki bin yirmi bir online'dık. Sonrasında çok şükür şimdi tekrardan fizikseliz. Her sene geliyoruz. Yapay zeka önemli diyoruz ve sonra gidiyoruz. Ya bunu diyoruz ki ya bu ne? Bu nasıl çalışıyor? Bunu nasıl oluşturabiliriz? Bunu nasıl eğitebiliriz? Bu modelleri ihtiyacımıza göre bilgi işlemde, sağlıkta, finansta, her alanda, insan kaynaklarında bunu nasıl oluşturacağız? Bu çok zor bir şey mi? Bu bir uçak mühendisliği gibi, uzay mühendisliği gibi zor bir şey mi? Aslında çok basit bir şey. Matematik biliyorsak, programı biliyorsak gerçekten çok basit bir şey. Bizim buradaki amacımız, Murat abiyle sanırım Ağustos ayında konuşuyorduk. Ya biz dedik sunum yapmayalım, size yapay zekayı gösterelim. Eğer tabii ki burada teknik şartlarımız el verirse inşallah. Size bunu gösterelim. Ya bunun tabii ki göstermeden önce hızlı bir şekilde nasıl oluşturacağımızı, nasıl çalıştığını, bir çocuğumuzu eğittiğimiz gibi matematik bilen bir bilgisayara matematiği anlamasını öğretmek. Evet, bilgisayar hesap makinesi, hesap işlemi yapıyor ama esasında tarih sorusu sorduğunda, aa bu bir tarih sorusu deyip ilgili servisi çalıştırması lazım. Sizin bir hisse senedinin fiyatı nedir? Hisse senedinin grafiğini çiz. Hisse senedine gelecek için tahmin yap dediğinizde, benim bu hastalığa kapılma olasılığım nedir dediğinizde onu anlaması, ilgili sınıfa tayin etmesi ve eğitilmiş data ise eğitilmiş datayı, servis ise yüzlerce binlerce servisten ilgili e, şeyi çalıştırması lazım. Slide'ı nasıl ilerletiyordum acaba? Şuradan tuşa mı basıyorduk? Sunum için şöyle değil mi? Hah, evet. İşte böyle yapay zeka yapıyorsunuz ama şu cihazı yönetemiyorsunuz. Bu da ayrı, bizim, bizim işler böyle zaten. Şimdi buraya baktığımızda pek bir şey anlaşılmıyor. Nedir bu? Olay şu. Natural Language Toolkit. Türkçe'ye çevirdiğimizde biraz böyle Natural Language tarafı tamam da Toolkit dediğimizde araç kiti değil bu. Amaç İngilizce olarak değil. Amaç dünyadaki her dilde sizin cümlenizin, cümlenizdeki kelimelerin, sizin vermek istediğiniz gizli mesajın ses tonunuzdan, mimiklerinizden ve sizin esasında kullandığınız her hecenin anlaşılması. Bu kişi ne diyor bana? Bunu da tabii yapabilmek için sadece derin öğrenmedeki Natural Language Toolkit'i kullanmamız e, yetmiyor.
Yeşil tuş basıyorum ama ha şu sanırım. Evet, teşekkürler. Buradaki olay şu arkadaşlar. Ee, bizim geliştirdiğimiz, yani sonuçta hepimiz Alexa'yı kullanıyoruz, hepimiz Siri'yi kullanıyoruz. Rusya'da var Alisa, pek başarılı olamadı, sonradan düzelttiler, başarılı kıvama geldi. Bizim buradaki amacımız Alexa yapmak değil. Bizim buradaki amacımız evinizde bir robot olsun, yemek siparişini söyle, mercimeği burada pişiriyorum, beş dakika süre lazım, beş dakika timer'ı koy, ben yemek yaparken müzik çal değil. Bu zaten yapılıyor. Bizim burada amacımız biz bir Türkçe yapay zeka geliştirelim, bunu bilgi işlemde kullanalım, network'te, sistemde, güvenlikte kullanalım. Bizim amacımız Türkçe yapay zeka geliştirelim, bunu hisse senedinde, finans sektörüne, sağlık sektörüne, insan kaynaklarında her yerde kullanalım. Ama bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için arkadaşlar sadece Natural Language Toolkit, yani dünyada Türkçe olmak üzere tüm dillerdeki cümleyi, kelimeyi, heceleri anlamamız yetmiyor. Bir buna özel sinir ağları, tek bir sinir ağları, derin sinir ağları geliştirip bunu tasarlayıp eğitmeniz lazım. Matematiği yapabilen bir bilgisayara matematiğin ne zaman kullanılacağını öğretmeniz lazım. Tarihi ne zaman kullanacağını, hisse senedi ne zaman analiz edeceğini, ne zaman grafik çizeceğini, ne zaman tahmin yapacağını öğretmeniz lazım. Bu sayede ben İstanbul-Ankara arası mesafe dediğimde geliştirdiğim, tabii sadece benim için dünyadaki tüm sistemler böyle. Sistem şu şekilde çalışır arkadaşlar. Kullandığınız cümle, tabii ki sesin metine dönüşmesi teknolojisi, speech to text teknolojisiyle söylediğiniz cümle anlaşılır ve sinir ağı tahmin yapar. Bu bir coğrafya sorusu, bu bir hisse senedi sorusu, bu bir tarih sorusu, bu şu hizmetin sorusu şeklinde. Ve o, ta, o sınıf için ilgili e, tahmini yaparak ne yapar arkadaşlar? Bunun e, servisin çalışmasını veya orada servis yoksa eğitilmiş bir datanın çalışmasını yapar. Birazdan göstereceğiz. Mesela adın nedir diye sorduğumda benim adım Ayşe demesi eğitilmiş bir data iken Brisa'nın hisse senedinin şu anki saat, dakika, saniyede fiyatı nedir demeniz ilgili finans servisinin çalıştırılmasıdır. Siz cümleyi söylersiniz yazılı olarak, sesli olarak bu anlaşılır. Sinir ağı tahmin yapar. Bu şu servisin görevidir ve ilgili servis çalıştırılır. Şimdi tabii ki bizim burada geliştirdiğimiz servis dediğim gibi bizim amacımız Alexa'nın, Siri'nin, Alisa'nın yaptıklarını yapmak değil. Bizim amacımız Alexa'nın, Siri'nin, Alisa'nın hayatı boyunca yapamayacaklarını yapabilmek. Nedir bunlar? Yani sonuçta evet ben bir Siri'yi alıp, iPhone'u alıp Turkcell hisse senedi dediğimde şunu diyebilir, iki tane hisse senedi var. Bir T C L var, Turkcell Finans, Turkcell Anonim Şirketi, İletişim, bir de Turkcell Finans var, hangisini soruyorsun diyebilir. Gelişmiş bir yapay zeka. Ama biz Siri'ye şunu soramıyoruz. Tamam, Turkcell, T C L gelecekte ne olacak? Benim sağlık verilerim bunlar, e-nabızdan aldım. E, benim kalp krizi geçirme riskim nedir? Benim, yani biz Alexa'ya şunu diyemiyoruz. Alexa ben şu şirkette çalışıyorum. Evet, kırk bin tane cihazımız var. Evet, cihazların seri numaralarını bana getirir misin? Böyle bir şey diyemiyoruz. Çünkü böyle bir entegrasyon yok. Bizim amacımız bunu entegre etmek.
Ee, yarın sabah Mersin'e gidiyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde amacımız birazdan size göstereceğimiz Ayşe'yi dört farklı database'i Oracle, PostgreSQL, S Q L ve MySQL'i Ayşe'yi kullanarak sesle ve yazıyla entegre etmek. Yani farklı database'lere girip farklı cihazlarda, farklı tablolarda, farklı işleri data check, datayı değiştir, oku, sil, get, put, post, delete yapmaktansa bunları Türkçe konuşarak yapayım. Çok büyük bir hayat tasarrufu. Yıllardır network otomasyonu, veri bilimi, yapay zeka eğitimleri veriyoruz. Ama bunlar Türkiye'de ve dünyada istediğimiz gibi kullanılamıyor. Biz dedik ki basit sistemler geliştirirsek bundan herkes faydalanabilir. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz? Birazdan göstereceğimiz üzere sadece saat, tarih değil, finansal alanda değil, hava durumu değil, istediğiniz ülkeden, istediğiniz kategoride spesifik bir search'ten, bana Türkiye'den Galatasaray için spor haberlerini getir dediğinizde onun karşınıza bir hyperlinkli U R L'lerin gelmesi ve istediğiniz haberi açmanız. Veyahut benim için hisse senedi tahmini yap dediğinizde karşınıza çıkması. Google'da benim için şunu ara dediğinizde karşınıza çıkması gibi. Tabii ki farklı özelliklerimiz de var. Şimdi biraz da eğlence olsun diye müzik çalması, müziği durdurması, devam etmesi var. Bunların dışında özellikle dediğiniz cümlenin anlaşılması, tarih sorusu sordum, matematik sorusu sordum. Yani dört eksi iki nedir değil. Bir cümle söyledim. Bu cümleyi anlayıp gereken işlemi yapman lazım. Bunu anlatmak önemli. Biz de bunu yaptığımızı düşünüyoruz. Bunu yaparken de tabii ki e, şirket network'ümüzde ben bunu yaparken A P I'mi geliştirdim. Totalde beş tane yapay sinir ağı var. Bir tanesi network otomasyon, bir tanesi veri tabanı, bir tanesi hisse senetleri, finans sektörü, bir tanesi sağlık. Ayşe ise diğer bütün sinir ağlarını yönetiyor. En büyük sinir ağı olarak, Artificial Neural Network olarak. Burada tabii ki tek bir A P I'ye dönüşmüş bu yapı, Türkçe olarak çalışan bu yapı yeterli olmayacağı için şirket network'üne Kubernetes içerisinde bunu containerize ederek cluster bir ortama çevirdim. Artık amacımız çünkü gelecekte iki bin yirmi üç yılında bu ilgili private network'te şirketimizde yer alan bu sayfayı sizlere sunmak public olarak. Bu sayede bunu da Python kütüphanesine çevirdiğimizde siz hayatınızdaki çok şeyi kolay bir şekilde Türkçe olarak yapabileceksiniz. Bununla da ilgili artık demomuza geçelim. Evet, şuradan geri almak için, evet, tabletim de burada. Bilgisayara geçebilirsek. Evet, bu arkadaşlar arayüzümüz. E, tabletim şuradaki şirket bilgisayarına bağlı. Şirket bilgisayarından görüntü ve ses geliyor. Şirket bilgisayarında şirkete V P N'den bağlı. Biz Ayşe'ye dedik ki merhaba dedik. Burada Enter'a bastığımızda Ayşe de sizi görmek ne güzel dedi. Ayşe'ye başka sorular soralım. İstanbul, tabletten biraz yavaş yazıyorum kusura bakmayın. Ankara, arası mesafe nedir? Dün burada testleri yaptık. Bir arkadaşımız dedi ki ben Üsküp göçmeniyim. Dedik bakalım Üsküp'le İstanbul arası mesafe ne? Buradan yaptığımızda üç yüz elli bir kilometre şehir sınırından, Anadolu yakası, Avrupa yakası değil. Tabii bunu ilerleyen aşamalarda ben Fişekhane'deyim, Fişekhane'den Keçiören'e ne kadar diye sorabilme özelliğimiz var. Şu an burada göstermiyoruz. Buradaki önemli olan şey, dün mesela yaptığımız burada testte üç şehir dediğinizde bilerek üç şehire koymadım, üç şehir yazdım. Çünkü yazdığınızın şehir olup olmadığını anlıyor. Aynısı şunun içinde geçerli. Mesela dedik ki İstanbul'daki hava durumu nedir? İstanbul'daki, yavaş yazmamı mazur görün lütfen. Hava durumu nedir? Evet, on dört derece. Ya burada önemli olan dediğinizin anlaşılması ve dediğinizin anlaşılarak ne yapılması arkadaşlar? Yani siz hava durumunu mu sordunuz? Siz hisse senedi mi sordunuz? Bakalım mesela, diyelim ki mesela şuradan Tüpraş hisse, doğru yazarsam bir de, yanlış yazarsam yanlış yazdım der çünkü. Hisse senedi fiyatı nedir? Birazdan tabii farklı cluster'daki A P I'ların biri Microsoft Tolga erkek sesiyle, bir tanesi de ülkemizi yurt dışına temsil eden Yelda Hanım'ın sesiyle seslendirildiğini göreceksiniz. Şuradan Tüpraş hisse senedi fiyatı nedir dedik. Dedik ki şu anki saat, dakika, saniyede bu şurada. Şuradan tahmine geldiğimizde ise bu sinir ağımızın gerçekleştirdiği yüzde doksan dokuz başarılıyla gerçekleşen şirketin beş yıllık verisinin toplandığı iç faktörlerin değil sadece dış faktörlerin de hesaplanarak yüzde doksan dokuz bir başarı oranıyla beş yıllık verinin toplanıp son bir yıl test verisi, ilk dört yıl eğitim verisi olarak modelin geliştirip test edilmesidir. Tabii ki biz burada bugün, yarın, bir ay sonrası için tahmin yapabiliyoruz. Ya burada tabii ki K V K K kapsamında bu uygun olmadığı için bunu çalıştığını size buradan gösterebiliyoruz. Evet, şimdi amacımız şuradan, e, bizim programımızı çalıştırmak. Çok da vakit kaybetmeden amacımız esasında başlata başlayabilir miyiz? Şuradan başlat tuşuna mouse'tan. Evet, programdan başlata.
Bugünün tarihi nedir?
yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki.
Bir dolar ne kadar?
on sekiz lira altmış dört kuruş.
İstanbul-İzmir arası mesafe nedir?
üç yüz yirmi sekiz nokta sıfır dokuz kilometre.
Ankara'daki hava durumu nedir?
Mevcut durum on iki nokta otuz dört derece.
İzmir'in kurtuluşu ne zaman?
Tarih dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki.
Tüpraş için grafik oluştur.
Hisse senedi grafiği açılıyor.
Türkiye'den Galatasaray için spor haberleri getir.
Haberler sayfası açılıyor. Saat kaç?
on biri elli yedi geçiyor.
Ali'nin on dokuz meyvesi vardı. Ali'nin üç meyvesi çürüdü. Ali'nin geriye kaç meyvesi kaldı?
on altı.
Google Bilişim Zirvesi.
İnternet tarayıcı açılıyor.
Şu an ne yapıyorsun?
Tabii ki seninle konuşuyorum şapşik şey.
Çok iyi bir sohbet botusun.
Teşekkür ederim.
Seninle konuşmak çok güzeldi.
Bir mukabele.
Güle güle.
Sağlıklı günler dilerim. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Yakın gelecekte çalıştığımız şirketlerde ister Türkiye'de çalışalım, ister Avrupa'da çalışalım, yurt dışında çalışalım, ister kamu sektöründe, ister özel sektörde. Bu söylediğimi unutmayın. Yakın gelecekteki bazı meslektaşlarınız insan olmayacak arkadaşlar. Bazı meslektaşlarınız uygulama olacak. Bizim beraber çalıştığımız, raporlama yaptığımız, izin aldığımız bazı yöneticilerimiz gelecekte insan olmayacak. Yapay zeka uygulamaları olacak. Eskiden hani seksenli yıllarda, yetmişli yıllarda İngilizce konuşmak çok önemliydi. Mahallede İngilizce konuşan bir mahallenin gururu, semtimizin gururu diye anlatıldı. Çünkü herkes İngilizce bilmiyordu. İngilizce hocası İngilizce biliyordu. iki binli yılların başına baktığımızda ta bin dokuz yüz kırklı yıllardan Alan Turing'den gelen yapay zeka bilimi, evet iki binlerde baktığımızda evet sadece üniversitedeki profesör canım yapay zeka bilir diye anlatılıyordu. Nasıl şu an İngilizce bilmeden işe giremiyorsak, yakın gelecekte eğer yapay zeka bilemiyorsanız işinizi yapamayacaksınız arkadaşlar. Bu acı bir gerçek. İster muhasebeci olun, bilişim sektörüyle alakalı değil. İster doktor olun, ister finans sektörüne çalışın, ister insan kaynaklarına çalışın. Yapay zeka gelecekte hepimizin çok önemli olacak. Ne kadar çok matematik, yapay zeka ve programlama öğrenirsek ülkemiz için, kendimiz için çok iyi olur. Çok teşekkür ederim.